Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Saat kaç acaba? Geç kal.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Tamam hocam, çıkartıyorum. Nerede bu? Nerede bu? Hayır. Yine evde kaldı.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Elbisesini getirenler parmak kaldırsın çocuklar.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo valla.
Ve çekirdeğin arasındaki boşlukları dolduran. Ya anne, arama demedim.
Oğlum getir haydi. Ver onu.
Pardon.